Hello. 21 gün yoganın 7. gününe hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum ve sizi kutluyorum buraya kadar takip ettiğiniz için. Bugünkü dersimizin teması canlanmak. Hadi canlan biraz diyeceğiz. Onun için de bol bol hormonları çalıştırıcı burgulu hareketler yapacağız beraber. Önce ufak ufak esneyerek başlayalım. Yine benim gibi uzun ve rahat ve omurga bulmaya çalışın. Benim altımda yine meşhur yoga bloğum var. Siz istiyorsanız bir yastık da koyabilirsiniz ya da şimdi bir sandalyeye de oturabilirsiniz. Aldığınız bir nefesle başın tepesine doğru iyice uzayın. Ve yavaş yavaş şöyle omuzlarınızı geriye doğru yuvarlamaya başlayın. Sonra yerleşsin omuzlar yuvalarına. Ve başınızı bir sağ omzunuza doğru, bir sol omzunuza doğru çok yumuşak ve yavaş bir şekilde. Bir sağ kulağınız sağ omzunuza yaklaşıyor, bir sol kulağınız sol omzunuza yaklaşıyor. Ve sonra aldığınız bir nefesle başın tepesini iyice uzatın. Nefes verirken bakışınızı sağ omzunuza ve hatta belki oradan arkaya doğru alın. Alın bir nefes, geliyor ortaya doğru. Boşalırken sol omzunuza doğru gelsin bakışınız ve ortaya gelin. Aldığınız bir nefesle kolları iyice uzatın gökyüzüne doğru. Ve nefes verirken bir tarafa doğru eğilin. Sağ ya da sol hiç fark etmez. Bir tarafı esnetirken diğer tarafı sıkıştırıyorsunuz. Bir nefes alın, gelin ortaya. Boşalırken diğer taraf. Bakışınız karşıya ya da yukarıya doğru olabilir her eğildiğinizde. Şimdi tekrar gelin ortaya, bir nefes alın. Nefes verirken sağ eliniz kulağınızdan yukarı doğru, sol kolunuzda dizinize doğru uzasın. Böyle iki zıt yöne doğru uzatıyorsunuz. Gelin ortaya, hop uzayın. Nefes boşalırken diğer taraf. Üstteki kolunuz kulağın üstünden, alttaki de karnınızın önünden bir tarafa doğru kapanıyor. Bir sağ tarafta, bir sol tarafta. Kapanan tarafı da birazcık streç etmeye aslında yardım oluyor. Sıkışıyor ama bacağın dış tarafına elinizi taktığınız için son kez sağ tarafta ve sol tarafta.
Nefes alırken her iki kolunuzu birden uzatın. Nefes verirken yerleştirin dizlerinizin üstüne. Ve altınızdaki yükseltiyi bir kenara alabilirsiniz bu hareketi yaparken. Ayaklarınız üst üste olmasın. Bir ayağınız önde, diğeri arkada olsun. Yavaş yavaş şöyle belinizde, kalçanızda daireler çizmeye başlayın. Gönlünüzce. Belki birazcık kasıklarınız acıyabilir. Çok normal. Çok dayanamayacağınız bir hisse bu acı. Buralara yine minderler alabilirsiniz dizlerinizin altına. Sonra diğer taraf. Ve belki sırtınızı kambur yapıp ya da düz bir sırtla geriye doğru giderken bir bakın, hoş bir dalgalanma arayışınız olsun. Daha kuralsız bir yerden omurganız nasıl hareketlenmek istiyorsa. Ve yavaşça merkeze doğru gelin. Ellerin ve dizlerin üstüne. Ve ayak parmaklarınızı mata takın. Kalçayı önce geriye doğru, oradan gökyüzüne doğru uzatmaya başlayın. Gelin aşağı bakan köpeğin içine. Avuçlarınız sizi itsin. Kalçalarınızı iyice geriye doğru uzatmaya araştırın. Ben hiçbir zaman çok iyi aşağı bakan köpek yapamıyorum. Çok senelerdir yoga yapmama rağmen bir skolyozum var ve kalçamda yamukluk var. Sizin muhtemelen çalıştıkça benden çok çok daha güzel olacaktır ya da şu anda da güzeldir. Beni çok baz almayın aşağı bakan köpek konusunda. Ve nefes alırken iki büyük adımla öne doğru gelin. Yarı yol açılın. Göğüs kemiğini iyice ileriye doğru uzatın. Omuz başlarını geriye doğru yuvarlayın. Sırtı bir tepsi gibi yaptınız. Dizleriniz bükülü ya da düz olabilir ama sırt mutlaka düz. Ve nefes verip kapanın düz bacakların üstüne. Nefes alırken kollarınızı ileriye doğru uzatın. Kalçadan yavaşça yükselmeye başlayın. Ve nefes verip gelip dağ pozunun içine yerleşin. Şimdi yavaş yavaş bir akışa geçeceğiz. Aldığımız nefesle kolları gökyüzüne doğru uzatın. Ve nefes verirken kalça kırışından öne doğru, ikiye doğru katlanın. Nefes alıp yarı yol açılın. Nefes verip bir kez daha katlanın. Aldığınız nefes tekrar gökyüzüne doğru uzatsın bedeninizi. Nefes verirken dizlerinizi bükün ve sandalyeye oturur gibi kalçalarınız yere doğru yaklaşırken kollarınız kulakların yanından ileriye doğru uzuyor olsun. Omurga uzun. Ve Bele çok çökmüyorum. Hep uzun bir bel arayışım var pozların içinde. Bir nefes alın. Elleri kalbin önünde birleştirin. Nefes verirken ayaklarınız birbirine yapışık olsun. Nefes al. Nefes verirken sağ tarafa doğru dön ve sol dirseği sağ dizin dış tarafına doğru tak ve bir bakış at arkaya doğru. Boynun rahatsa. Tekrar nefes al. Gel ortaya sandalye pozuna. Nefes verirken diğer taraf. Gel ortaya nefes alırken, nefes verirken yavaşça üst bedeni öne doğru bırak. Kollar, kafa ağırlaşsın yere doğru. Nefes alırken yarı yol açıl. Nefes verirken elleri yere yerleştir. Sağ ayak geriye doğru gitsin. Sol ayak hala önde. Nefes alırken göğüs kafesini aç karşıya doğru. Ve nefes verirken arkadaki dizi matın üstüne bırak. Düşük hamle pozu. Mini crunch yapacağız şimdi. Nefes alırken kollar gökyüzüne doğru uzasın. Ve nefes verirken yerleş pozun içine. Öndeki kalçayı ileriye doğru itiyorsunuz. Sağ kalçanın ön tarafı iyice açılıyor. Belki sağ üst bacak ön tarafı iyice açılıyor. Nefes özgür. Ve nefes alırken ayağın üstü yerdeyse arkadaki ayak parmaklarını mata takın. Ve kalçaların yerle, dizin yerle temasını kes. Arkadaki topuğu matın üstüne indir. Arkadaki taban tamamen matın üstünde. Bir nefes al ve nefes verirken üçgen poz için sol elle sol bileğine ya da bacağına tutun. Sağ kol gökyüzüne doğru uzun. Ve koltuk altından kalçaya doğru hem sağda hem solda bir uzama var. Göğüs kafesi her aldığın nefeste gökyüzüne doğru açılıyor. Yüz kasları yumuşak, leğen kemiği kasları yumuşak. Nefes özgür aksın. Hiçbir müdahale yok nefes üstünde durduğumuz pozlarda. Ve nefes alırken önce bakış gelsin. Öndeki ayağa doğru. Nefes verirken elleri ayağın iki yanına yasla. Ve arkadaki ayak parmaklarını birazcık öne doğru çevir. Hafif. Şimdi bu tarafa doğru çevrilmiş bir üçgen pozu yapacağız. Elin istersen ayağın iç tarafında kalsın. İstersen sağ elini ayak bileğine getirebilirsin. Bir daha nefes alırken sol kol gökyüzüne doğru uzun ve yavaşça sol tarafa doğru çeviriyorum bu sefer. Göğüs kafesimi, öndeki bacak düz ya da bükülü olabilir.
Ya da burada bir yoga bloğu kullanabilirsin. Çok rahat oluyor blokla. Çevrilmeler çok derin pozlar. Canlandırıcı bir etkisi oluyor ama pozun içerisinde durmak zor. Nefes alırken tekrar bakış önce yere doğru gelsin. Ve nefes verirken şimdi elleri yerleştir. Öndeki ayak geriye, gel aşağı bakan köpeğe. Nefes alırken istersen sopa pozu, klasik sopa pozu için baş, göğüs kafesi ve kalçalar aynı hizada. Bu sana zor geliyorsa hala dizler yerde çalışabilirsin. Ve nefes verirken dirsekleri bük, göğüs kafesi yerleşsin yere doğru. Aldığın nefesle karnını it iyice yere, ayaklarının üstü matın iki yanına yerleşsin. Başın, boynun önü arkası, sağ ve sol tarafı uzun. Omuzlar kulaklardan uzakta. Ve nefes verirken tekrar ayak parmaklarını tak. Kalçalar aşağı bakan köpek için gökyüzüne doğru uzasınlar. Ayakların arası kalça mesafesi aralık. Her verdiğin nefeste kalçayı gökyüzüne doğru iterken parmak köklerini yere doğru kökle. Başın serbest olabilir ya da omurganın doğal bir uzantısı gibi olabilir, uzun. Aldığın bir nefesle sağ bacağı gökyüzüne doğru uzat. Nefes verirken sağ ayak ellerin arasına gelsin. Ve sağ elin yerde kalsın. Arkadaki topuğu matın üstüne doğru düşür. İstiyorsan sağ elin bileğine tutunabilir. Bir daha aldığın nefeste sol kolla gökyüzüne doğru aç. Ve yine göğüs kafesi yere doğru dönük durmak isteyecek. Sen her aldığın nefeste hem sağ kulağını kulaktan uzaklaştır, hem de sol omzunu tam alttaki omzunun üstüne gelecek şekilde hizala. Nefes özgür. Tutma nefesi. İtme, çekme. Hep bir nehir gibi aksın nefes. Nefes verirken önce bakış yere gelsin. Aldığın bir nefesle iki eli matın iki köşesine yerleştir. Bir daha nefes alırken arkadaki ayağı öne taşı. Kafan düz bacakların üstüne. Nefes alırken yavaşça doğru. Ve nefesi boşalt. Şimdi diğer taraf.
Nefes al, kollar gökyüzüne doğru uzasın. Nefes verirken ayakları birleştir. Eller kalbin önünde, gel sandalye pozisyonunun içine. Bir nefes al, omurgayı uzat. Nefes verirken sol tarafa doğru bir dönüş yap. Sağ dirseği tak, dizin dış tarafına. Bakış arkaya doğru gelsin. Bir burguya soktun omurgayı ama uzun tutmaya gayret ediyorsun hala. Nefes alırken merkeze doğru gel. Verirken diğer taraf. Nefes alırken gel sandalyeye. Nefes verirken yavaşça öne doğru kapan. Al bir nefes, yarı yol açıl. Nefes verirken parmak uçları yere, bu sefer sol ayak büyük bir adımla geriye doğru git. Nefes alırken topuktan başın tepesine doğru uzun bir beden yarat. Nefes verirken arkadaki dizi yerleştir. Kollar gökyüzüne minik hamle pozu için uzasın. Ve nefes verirken yerleş pozun içine. Arkadaki ayak parmakları hala matta takılı. Bakış boyun rahatsa yukarıda. Fark et ellerin arasındaki ilişkiyi. Kalçalarında neler oluyor? Bacağında, öndeki bacağında neler oluyor? Ve nefes alırken kendini hazır hissettiğin zaman arkadaki dizi kaldır ve topuğu yerleştir. Bir nefes al, uza ve nefes verirken yavaşça sağ kalçadan öne doğru kapan. Sağ elin sağ ayak bileğinde, sol kol gökyüzüne doğru uzun. Ve şimdi yine güzel bir üçgen pozu yaratmaya çalış bedenin için. Koltuk altlarından, her ikisinden de kalçaya doğru bir uzama. Sağ elin parmak uçlarından sol elin parmak uçlarına doğru bir uzama. Başın kendi yönünde uzuyor. Yukarı bakmak sana zor geliyorsa karşıya doğru da bakabilirsin. Bu da okey. Şimdi nefes alırken önce bakışın öndeki ayağına doğru gelsin. Nefes verirken her iki elini de yerleştir. Arkadaki ayağın konumunu ayarla. Şimdi bu tarafa doğru sağ kolda gökyüzüne doğru açılacağız. Eğer kullanıyorsan bloğunu yerleştir. Ya da kullanmıyorsan da blok yoksa sol elini bacağının daha üstüne bir yere koyabilirsin. Benim şu an yaptığım gibi. Ayak bileğine değil de daha üstte bir yere. Bir nefes al. Öndeki dizi bük. Omurgayı uzat. Şimdi nefes verirken bu uzunlukla beraber yavaş yavaş dönmeyi araştır. Rahatsan yukarıdaki kolu uzat gökyüzüne doğru. Yine çevrilme içinde bir uzunluk arıyoruz. Hala dikkat canlı.
Kapalı bir şekilde değil de uzun bir omurgayla durmayı araştırıyoruz. Aldığın bir nefes, bakışını öndeki ayağa doğru getirsin. Nefes verirken elleri ayağın iki yanına yerleştir. Öndeki ayak geriye, gel aşağı bakan köpeğe. Ve artık köpek bir dinlenme gibi oluyor. Bu kadar derin çevrilmelerden sonra. Belki artık 7. ders, 7 gün ya da üstünde takip ediyorsan birazcık alışmış olabilir bedenin yoga pozlarına. Daha rahat, daha gayretsiz bir şekilde pozlar arasında kalmak mümkün olabilir. Tadını çıkar. Nefes alırken gel. Plank pozuna. Ayak parmakları birazcık geriye doğru yürü. Omuzlar, el bilekleri üstünde. Nefes verirken dirsekleri bükerek doğru yaklaştın. Aldığın bir nefeste sıyır göğüs kafesini yerden. İstiyorsan belki sadece ayaklarının üstünü matın üstünde bıraktın. Dizlerin de yerle temasını kestin. Ve omuzlar el bilekleri üstünde. Ve nefes verirken tekrar aşağı bakan köpek. Nefes alırken sol bacak gökyüzüne doğru uzun. Nefes verirken sol ayak kocaman bir adım ellerin arasında. Ve sol elin sol bileğine tutunsun. Aldığım bir nefes sağ kolu gökyüzüne doğru iyice açıyor. Ve bakışın yukarıya doğru ya da karşıya doğru olabilir. Birazcık daha ayağı belki geriye doğru alabilirsin benim şu an yaptığım gibi. Nefes verirken bakış öndeki ayağa doğru gelsin. Eller yerleşsin. Ayağın iki yanına. Bir daha nefes alırken o arkadaki ayağı taşı öndekinin yanına. Bir nefes al, yavaşça doğru. Ve nefes ver, yerleş. Dağ pozunun içine. Eli kalbin yanında birleştir. Gözler kapansın. Ve neler oldu bedeninde, nefesinde? Sıkılmış çamaşır gibi bir sürü burguya soktuk bedeni. Omurgada neler oldu fark et. Aldığın bir nefes, gözlerini açsın. Ve nefes verirken derin bir çömelmeye doğru otur. Kalça gelsin matın üstüne. Ve bir omuz duruş çalışacağız bugün. Sırt üstü uzan. Boynun önü ve arkası uzun olsun. Böyle topuzun arkada tokan falan varsa onlara başın altında ezilmeyecek şekilde ayarla.
Kollar yanlarda uzun, avuçlar kalçanın iki yanında. Ve şimdi şu parmaklarımızı şu leğen kemiğinin üst tarafına, belimizdeki kemiklere takarak kalmaya çalışacağız. Bu aslında çocukken mum duruş dediğimiz şey. Avuçlarımdan da güç alarak yavaşça bir nefes boşalırken kalçaları yukarıya doğru yuvarlıyorum. Sonra ellerimi belimdeki bu kemiklere geçiriyorum ve üçüncü adım olarak da dirseklerimi birbirine yaklaştırıyorum. Arkadan birbirine yaklaştırdım. Ama tüm bunları yaparken boynumu kısa değil, hep uzun tutmayı araştırıyorum. Burada kalabilirsiniz. Korkuyorsanız eğer ya da korkmuyorsanız ya da size birazcık yardım edip cesaret verecek, tutacak bacağınızı birisi varsa bir duvar gibi şuraya koyabilir yanınızda. Böyle birisi varsa bir kolunu uzatın ve bacaklarınızı gökyüzüne doğru uzatın. Sanki ayak parmaklarınızın arasında bir kağıt tutuyorsunuz. İç bacaklarınız canlı. Bakışınız parmaklarınıza doğru. Bu ters pozlar çok güzel, canlandırıcı etkisi var. Bütün iç organlara masaj oluyor. Yer çekimle ters durduğu için her şey. O yüzden bir 5-10 nefes en azından durmaya gayret et. Nefes verirken yavaşça dizleri bük. Alnına doğru çek. Burada rahatsan aç dizlerin arasını kulaklarına doğru çek. Hala burada birazcık vakit geçirebilirsin. Sonra yavaş yavaş avuçlarının içinde kalçalarını kaydırarak tek tek omurlarını matın üstüne diz. Ve çok hafif bir şekilde inmeye çalış, kibar bir şekilde. Evet, uzat bacaklarını. Şimdi nefes alırken dirseklerini toparla. Yüksel dirseklerin üstünde. Yine bir gıdık yaratıyorsun burada. Ve nefes verirken çok durmayacağız orada. Sadece bir tane nefes boşaltacağız. Bir kapanma yaptık. Tam tersini göğüs kafesini açıp öyle bitirelim dersi. Aldığın bir nefese gıdık yaratarak başı arkaya doğru gönder. Bir tane nefes boşalt. Sonra yine nefes alırken aynı yol üstünden geriye doğru gel. Ve nefes ver, uzat. Aç avuçlarını gökyüzüne doğru. Ayaklarını aç, mat genişliğinde. Ve yine son dinlenme, şavasana için her şeyin yere doğru ağırlaşmasına izin ver. Bütün kemiklerin, kasların.
Bedenin ön tarafını algıla. Yüzün, göğsün, karnın, kalçanın önü, bacakların önü. Bu bedenin arka tarafını algıla. Topukların, dizlerin arkası, bacakların arkası, kalçalar, sırtın, belindeki boşluk, boynundaki boşluk, sen doğarken oluşmuş olan, başın arkası, her şey canlı ama dinleniyor. Artık hiçbir efor sarf etmesine gerek yok. Gözlemle, yavaşça, yumuşayan nefesini, hareketsizliğin içinde ve hareketsizlik oldukça zihin alanı nasıl oluyor? Hareket oldukça nasıl oluyor? İkisinin arasında nasıl bir fark var? Bu farkı gör, tanı. Belki yarın baktığında daha değişik olacak. Belki şu an için böyle. Ve boşluk olduğunu nasıl hissediyorsun? Ben konuşmadığım zaman ya da iki tane düşüncenin arasında, iki duygunun arasında, Bu boşlukları nasıl deneyimliyorsun? Ve kendini hazır hissettiğin zaman istediğin kadar kalabilirsin Şavasana'da. Yavaş yavaş canlandır bedenini. Ve şöyle bir karnına doğru çek dizlerini. Kolları uzat, kulaklardan geriye doğru. Bir tarafa doğru düş.
Birkaç nefes. Bu anne karnı pozunun, cenin pozunun tadını çıkar. Sonra yavaşça ne zaman hazır hissedersen kendini gözler kapalı.
Bir oturma pozisyonuna doğru gel. Ellerini kalbin önünde birleştirebilirsin ya da kalbinin üstüne avuçlarını koyabilirsin. Önce başını eğ, kalbine doğru. Şöyle bir beynin kalbini selamlasın. Sonra orada gözlerini aç. Ellerini gör. Göğsünün üstünde. Bacaklarını gör. Sonra yavaşça başını kaldır. Görüş alanını genişlet. Teşekkürler.